Selam arkadaşlar. Bugün sizlere bir video çekmek istedim. Evet, My Little Pony açılımı. Arkadaşlar bunlar benim ilk ponilerim. Ee, birinci ponim adını Starlight. Böyle arkadaşlar şöyle. İkinci ponimin adı da Applejack. Arkadaşlar Rainbow Dash vardı ama arkadaşım olduğu için almadım. Her neyse. Şimdi ben açmaya Starlight'tan başlamak istiyorum. İlk, ilk önce kutusunu göstereceğim. Şöyle tacı var, gözleri falan. Arkadaşlar şuraya kalp koyuyorlar nedense. Onu anlamıyorum. Kalp koyuyorlar. Her neyse. Şöyle saçı var. Bu da arkası böyle yazılar işte. Şimdi açalım biz bunu. Eh. Eh, Allah. Arkası bu şekilde yırtıldı. Ups. Makas gerek. Arkadaşlar şöyle delik oluşturdum. Eh. Eh. Hadi be, olacak. Arkadaşlar ben neredeyse açtım. Ee, şurada bir bant var. Onu kesmemiz lazım. Evet arkadaşlar çıkarıyoruz. Ay saçı takılmış. Arkadaşlar şöyle bir şey çıktı. Ve ponimiz böyle arkadaşlar. Şimdi bunu göstereyim ben. Şöyle saçları var. Başı dönebiliyor. Ben daha çok böyle kullanmayı düşünüyorum. Şöyle bir tane tacı var. Ponilerde kullanılır. Evet bu arkadaşlar. Sıra Applejack'e geçeceğiz. Şimdi bunu göstereyim. Kırmızı bir tacı var. Şöyle. Saçı her zamanki gibi. Arkadaşlar bunlar e, yani saçı yumuşacık. Yumuşacık. Her neyse. Böyle. Arkası da aynı şekilde. Şimdi açalım bunu. Oh. Arkadaşlar kendimi gösterdim.
Galiba yine, yine delik açmamız gerekecek. Aslında ben makasla delik açmadım arkadaşlar. Bir kalemle açtım. Ee, şöyle bir kalemi, pardon. Kalemi şöyle deldim. Allah. Bu paket çok zor açılıyor ya. Arkadaşlar sonunda yaptım. Ha, saçı dağıldı. Lanet olsun. Arkadaşlar açtım. Applejack de böyle. Bence çok güzel. Kuyrukları uzun. Çok sevdim ben bunları. Şu taçlarını çok şey mi işime yarar. Evet arkadaşlar, videomuz bu kadardı. Umarım beğenmişsinizdir. Kanalımıza abone olmayı sakın ama sakın unutmayın. Tabi unutmazsınız. <laughs> Neyse, görüşürüz.